Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Çalışmalarınız güzel bir şekilde devam ediyordur. En son dersimizde kısa bir egzersiz yapmıştık ve kalanını size bırakmıştım yapmanız için. Şimdi onların cevaplarını kontrol edelim yeni derse başlamadan önce. Subject pronounlara bakmıştık ve subject pronoun yani I, you, we, they, he, she, it şeklinde gelmediğinde, bir isim olduğunda vesaire hangi subject pronoun'a denk geliyor? Bununla ilgili bir egzersiz de hatırlarsanız. Şimdi onun cevaplarını hızlıca bakalım. The new mall demişiz. Mall ne demek? Alışveriş merkezi. The new mall yani yeni alışveriş merkezi. Bu ne olacak yanıtı? It. Değil mi? O. Their son demişiz. Onların son erkek evlat. Onların oğlu, yani sonuçta bir tane çocuk değil mi? Burada kafalar karışabiliyor. Yani onlar olduğu için they yazmak isteyebiliyorsunuz ama hayır, onların oğlu. Yani Ayşe ile Ali'nin oğlu. Bir tane sonuçta. O yüzden ne yapıyoruz? Son erkek evlat. O yüzden he. Hop, evet. My new laptop demişim. Yeni bilgisayarım. Yine bu da it oluyor. Evet. His ex-wife. Onun eski eşi. Yani adamın eski eşi. Yani ne olacak? Yine she. Evet. My parents. Parents neydi? Ebeveyn, anne, babam. Annem ve babam yani iki kişi. Ne oluyor sonuçta? They. Onlar da bunu yazamadım. Evet. Her hair. Şimdi buna they yazmış olabilirsiniz. Çünkü Türkçe'de biz saçlar diyoruz değil mi? Yani çoğul olarak kullanıyoruz. Ama İngilizce'de tekil. O yüzden her hair. Mesela her hair is black değil mi? Saçı siyah. It. Okay. My father's clothes. Babamın kıyafetleri. Babamın kıyafetleri obje değil mi? Cansız ve çoğul. O yüzden insan olmak zorunda değil demiştik they ile alakalı. Bu da they. The house on Palm Street. Yani Palm Caddesi üzerindeki ev. Müstakil ev demek bu. The house. Apartman değil. O da ne oluyor yine? It oluyor. Böyle. To be fiiliyle devam ediyoruz. Daha önce subject pronounları öğrenmiştik. Şimdi bu subject pronounlar simple present'ta yani to be'de yanlarına neler alıyorlar ve nasıl cümle kuruyoruz? Yani İngilizce'de temel seviyede bir cümleyi nasıl kuruyoruz? Bugün bunu öğreneceğiz hep birlikte. Şimdi bakalım.
Şimdi I öznesi, yani neydi? Ben. Ben öznesi yanına to be'de am alıyor. Yani I am. He, she, it. Üçüncü kişi neydi? Tekrar hatırlayalım. He, o erkek. She, o kadın. It, cansız nesne, obje demiştik. O. Yanına ne alıyormuş? Is. We, you, they. Neydi? We, biz. You, sen ya da siz. Buna dikkat edin. Yani tekil bile olsa. They, onlar. Yanına ne alıyormuş? Are. Yani to be fiili present simple'da am, is, are'a dönüşüyor. I'da am, he, she, it is, we, you, they are. Peki ne demek bu? Yani to be ne demek? Hemen bakalım. To be aslında kelime anlamı olmak demek. Zaten siz de duymuşsunuzdur. Yabancılar genelde İngilizce öğrenirken, Türkçe öğrenirken affedersiniz, ben olmak diye kurarlar cümleleri. Ben olmak. İşte onun sebebi to be fiili. To be fiili olmak olarak Türkçe'ye çevrilmesi. Şimdi to be isim cümlelerinde kullanılır yazdım. Yani ben hareket bildirmeyen, bir aksiyon bildirmeyen bir cümle kullandığımda to be fiilini kullanmam lazım. To be ne demek? To be gördüğüm an present simple'da, geniş zamanda ne demek? Am, is, are kullanacağım. Yani am, is, are aslında to be demek. To be onun mastar hali. Şimdi I am, he, she, it is, we, you, they are demiştik. Şimdi örnek cümlelere bakalım. Çok daha netleşecek her şey bizim için. Şimdi öncelikle to be'de olumlu cümleleri kurmaya bir bakalım. Yanına da negatifini yazdım. Çünkü bu cümleler anlamlı ve birbirleriyle bağlantılı. Özellikle bu tarz cümleler yazdım. Çünkü birbirinden bağımsız, anlamsız cümlelerin öğrenmeyi zorlaştırdığını düşünüyorum. O yüzden olumlu ve olumsuzu yan yana koydum. O şekilde inceleyeceğiz. Şimdi bakalım. İlk cümlem diyor ki I am just tired. I am just tired. Bunu kısaca I'm diyebilirsiniz. I am just tired ne demek? Sadece yorgunum. Just sadece. Sadece yorgunum. Şimdi bunun negatifine bakalım. I'm not sad. Üzgün değilim. Biri geldi mesela. Ne oldu sana ya? Üzgün müsün? I'm just tired. I'm not sad. Yani yorgun değilim. Pardon, yorgunum, üzgün değilim gibi. Olumlu, olumsuz cümle. I am negatif neymiş? I am not. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir fiil, bir hareket çıkıyor mu ağzımdan? Yok. İsim cümlesi bu demek. Yani bir hareket yok. Mesela gittim, koştum, gidiyorum, yapıyorum vesaire. Bunlar yok. Sadece isim cümlesi.
He is American demişiz. O, yani mesela diyelim kim olabilir he? Birkaç örnek düşünün. Ahmet olabilir, my father olabilir, değil mi? Erkek, üçüncü kişi. He is American. Mesela Peter. Peter is American diyebilirim, değil mi? He is not Spanish. Ya da kısa hali he isn't da diyebilirsiniz. O zaman he, Peter ya da Amerikalı, İspanyol değil. Gördüğünüz gibi yine fiil yok. İsim cümlesi. She's very cute. Bir, she kim? Üçüncü kişi, bir kadın. Ya da küçük bir kız çocuğundan bahsederken tabii kullanabiliriz. Cute, tatlı demek. Mesela Nil is very cute. Ne demek? Nil çok tatlı. She's not naughty. Yaramaz değil ya da she isn't naughty. It is really hot. Burada it dediğimiz mesela kahve olabilir, değil mi? The coffee is really hot. Kahve çok sıcak. It's not cold ya da it isn't cold. Soğuk değil. Ya da hava da olabilir bu. It's really hot dediğimiz şey it'ten kastımız hava da olabilir. Hava çok sıcak, soğuk değil de olabilir. You are so helpful. Burada you'yu sen anlamında kullandım. Sen çok, helpful ne demek? Yardımsever. Sen çok yardımseversin. You are not selfish. Bencil değilsin. You aren't da diyebiliriz burada. Gördüğünüz gibi you sen bile olsa are alıyor. Buna dikkat edelim. You is değil, tekil diye. They are neighbors. Onlar, neighbor komşu demek. Onlar komşu. They are not friends. Onlar arkadaş değil ya da they aren't friends de diyebilirim. We are on vacation. Biz mesela kim olabilir? I and my family demiştim örnekte. I and my family are on vacation. Ya da I and my friends are on vacation. Biz tatildeyiz. We are not at home. Evde değiliz. Demek ki misafir geleceğine göre kesin böyle bir cümle kurmuş. We are on vacation, we are not at home. Evde yokuz diyor. You are best friends. Siz. Burada siz olduğunu nereden anladım? Burada S takısı var. Demek ki çoğul, değil mi? Sen değil siz. You are best friends. Siz iyi, yani en iyi arkadaşsınız. You are not enemies. Düşman değilsiniz. Enemy düşman demek. Pozitif, negatif, yani affirmative, negatif bu şekilde yapıyoruz cümleleri. Devam edelim. Yes no question'lara bakacağız. Yani evet hayır sorusu. Şimdi İngilizce'de iki tip soru var. Yani daha doğrusu İngilizce'de değil, iki tip soru soruyoruz biz. Ya evet hayır, yani cevabı belli evet ya da hayır olan sorular ya da bir bilgi içeren sorular. Şimdi ilk önce evet hayır sorularına bakalım. Bu soruların cevabı evet ya da hayır olacak, başka bir şey değil. Bu sorularımız nasıl başlıyor? Şimdi biz İngilizce'de to be'de ne kullandık? Ne demekti to be? Am, is, are.
Şimdi bunların hangi öznelerle geldiğini biliyoruz. Tekrar hatırlayalım. I'la ne gelir? Am. He, she, it, is. We, you, they, are. Bunları biliyoruz. Şimdi soru cümlelerinde, yani evet hayır sorusunda bunu en başa alacağız. Şimdi aslında bu mantığı anlarsak ileride öğreneceğimiz konularda da bize büyük kolaylık sağlar. Çünkü İngilizce söylediğim gibi çok ekonomik bir dil. Yani genelde aynı şekilde ilerliyor. Yani bir yardımcı fiil her zaman başa gelerek soru yapılıyor. İleriki göreceğimiz konularda da hep böyle olacak. O yüzden bu mantığı anlamak çok önemli bizim için. O zaman soruda am, is, are başa gelecek. Hangi öznelerle geldiğini de bildiğime göre çok rahat soru yapabilirim ben, değil mi? Bakalım mesela. İlk soru, am I late? Şimdi am I late? I am'di değil mi? Soru o zaman ne oldu? Am I? Şimdi burada kafa karışmasın. Kendi kendime mi soruyorum bunu? Yani geç mi kaldım diye kendime sormuyorum. Hayır. Kendimle ilgili karşı tarafa bir şey soruyorum. Mesela geç kaldım diyelim. Ya da böyle acele ettim. Geldim işe. Patronuma soruyorum mesela. Ya da işte arkadaşlarla buluşacağız. Geldim. Am I late diyorum. Geç mi kaldım diyorum. Şimdi cevap şöyle. Yes, you are. Çok kısa. Daha fazla bir şey söylemiyoruz. Yani yes you are late. Buna gerek yok. Yes you are. Ya da yok geç kalmadın. No you are not. Yes you are. No you are not. The meeting is at 11. Toplantı 11'de. Geç kalmadın. Toplantı 11'de. Daha 11 değil gibi. Peki ikinci soruya bakalım. Pelin. Şimdi Pelin kim? She, üçüncü kişi. O zaman orada ne yapıyorduk? Is. O zaman başa is geliyor. Is Pelin your girlfriend? Is Pelin your girlfriend? Pelin, ne demek bu cümle? Pelin senin kız arkadaşın mı? O da demiş ki yes she is. Evetse. Hayırsa no she's not. We are just friends. Sadece arkadaşız. Is your boyfriend Italian? Şimdi gördüğünüz gibi he, she, it şeklinde gelmek zorunda değil, değil mi? Yapmıştık egzersiz bunlarla alakalı. Is your boyfriend Italian? Yani your boyfriend şeklinde geldi. Your boyfriend kim? Yine üçüncü kişi he, değil mi? Onun cevabı da yes he is ya da no he's not. He's Spanish actually. Yani İtalyan değil, İspanyol. Is your computer new? Yes it is. No it's not. It's 5 years old. Yani yeni değil, 5 yıllık. Bu arada yani bu 5 years old, işte bu yapıyı sadece yaşta kullanmak zorunda değiliz. Eşyalar kaç yıllık? Mesela bilgisayar 5 yıllıkmış. It's 5 years old şeklinde söyleyebiliyoruz. O zaman tekrar hatırlayalım. Ne yapıyoruz sorularda? Am, is, are başa geliyor. Birkaç örneğimiz daha var. Are we still friends demiş. Halen arkadaş mıyız? Yes we are. No we are not. Sorry. Değiliz, üzgünüm. Are your teachers very strict? Öğretmenleriniz çok katı mı? Strict, katı disiplinli demek. Yes they are. No they are not. Hayır değiller. Especially Mr. Gül is very friendly.
Özellikle Mr. Gül çok arkadaş canlısı birisi. Are you ready? Hazır mısınız? Burada siz olduğunu nereden anladım? Cevapta öyle yazdım çünkü. Yes, we are. Evet, hazırız. No, we are not. Değiliz. Please wait. Lütfen bekle demiş burada da. Yes, no question'lar bu şekilde. Am, is, are başta oluyor. Bilgi sorularına bakalım. Bilgi sorusu dediğimiz şey yani bir bilgi vermesi gerekiyor. Yani evet hayır şeklinde değil de bir bilgi vermesi gerekiyor. Bunlar ne olabilir? Mesela what? What time? Ne zaman? What kind of? Ne tür? What color? Ne renk? Bunu Türkçe'de 5N1K diyorlar. İşte bu İngilizce'de information question. Bilgi sorusu. Where? Yer sorar. Neresi olabilir? Nerede olabilir? Nereli olabilir? When? Ne zaman? Who? Kim? Ya da işte kiminle gibi kişi sorar. Whose? Kimin? Aitlik sorar. Which? Hangi? Birden fazla şey var. Onlar arasında seçim yapıyoruz. How, nasıl? How are you demiştik hatırlarsanız. How old, yaş sorar. How many, miktar, how much, bunlar miktar sorar. Bunlara bakacağız. Tekrar bakalım. What ne? Ne? <laughs> Where, yer sorar. When, zaman, who, kişi, whose, aitlik, which, seçenek. How, nasıl, how old, kaç yaşında, how many, how much ise miktar sorar. Bakalım bunlarla ilgili sorularımıza. Şimdi ne demiştik? Evet hayır sorularında am, is, are en başta olacak demiştik. Ama soru bir information question'sa, bilgi sorusuysa her zaman bilgi soran kelime başa gelecek. Sonra am, is, are gelecek. Bakalım mesela. What is the day today? Bugün günlerden ne? Burayı boş bıraktım. Çünkü sizin için farklı bir gün olabilir. Bugün mesela çarşamba. It's Wednesday. What is the day today? Gördüğünüz gibi önce soru geldi, sonra am, is, are geldi. Where is lahmacun from? Lahmacun, yani nereli demeyeceğiz tabii ki, yani hangi şehre ait gibi. It's from Antep. What color is your new car? Yeni araban ne renk? Gördüğünüz gibi önce soru kelimesi, sonra is geldi. It's red. Kırmızıymış. How old are his parents? Yine soru kelimesi başa geldi. Sonra are. Onun anne babası, parents, ebeveyn demek. Ebeveynleri kaç yaşında? His father is 75. His mother is 77. What's your job? I'm an accountant. Mesleğin ne? Bir muhasebeciyim diyor. Accountant, muhasebeci. What is Ahmet's phone number? It's Ahmet Türk ama başka yerde yaşıyor herhalde böyle bir numarası olduğuna göre. 70827018882. Which city is the best in Turkey? Türkiye'de en iyi şehir hangisi? Which city? Hangi şehir? Which city? It's Istanbul in my opinion demiş. Bence İstanbul.
When is your birthday? It's in February on 22nd. Yani ne zaman? Şubat 22'sinde kendi doğum günümü yazdım tabii ki de. Whose ticket is this? Bu bilet, ticket, bilet kimin? It's my ticket, thanks demiş. It's my ticket, thanks. Bu şekilde information question soruyoruz. Bu arada cümlelerimizde meslekler geçti. Onları hızlı bir şekilde söyleyeceğiz. Lütfen siz de kendi mesleğinizi söyleyin. Ben size sorayım. What's your job? Ya da what's your occupation diyeyim. Siz de kendi mesleğinizi söyleyin. Mesela ben kendimkini hemen söylüyorum. I'm a teacher. Bakalım okunuşları bizim için çok önemli. Doctor, nurse, journalist. J'ler hep C diye okunur. Mesela jacket. Değil mi? J ile yazılıyor ama jacket. Teacher, architect, engineer, manager, artist, chef, soldier, pharmacist, lawyer, scientist, bilim insanı diyelim buna. Flight attendant, butcher, bunu da butcher diyesi geliyor insanın ama değil. Butcher, writer, W okumuyoruz, sessiz harf. Dentist, diş hekimi lütfen, dişçi demeyin. Çok kızıyorlar. Translator, designer, judge, salesperson, accountant. Bu kısmı özellikle geri alıp siz de tekrar tekrar söyleyin. Pronunciation, telaffuzlar bizim için çok önemli. Şimdilik burada bırakalım. Biraz dinlenelim. Sonra devam edeceğiz.